Böyle bir şey mi olur lan böyle? Ne olur ya? Abi devam et abi. Yapma. Böyle bir şey mi olur ya?
Hepsini sattık, bitirdik abi.
Peki tekrar üretime geçecek misiniz?
Tek üretimdeyiz ama haberimiz olmadığı için hazırlıksız yakalandık.
Peki vatandaşlara bu akşam ekmek sağlayabilecek misiniz?
Yani kısıtlı ölçüde yapmaya çalışacağız.
Valla bakanımızın cumartesi ve pazar günü sokağa çıkma yasağı uygulayacağı için maalesef akşamleyin verilen karardan dolayı ihtiyaçlarımızı karşılamaya çalışıyoruz.
Maskeniz yok.
Bakkallarla.
Maskeniz yok.
Maskem var. Şu an dışarıdayım. İçeri girdiğimde takacağım yani.
Geç gelmiş bir karar. Yani hazırlıksız yakalandık. 2 saat kalmış. Burada market sırasında bekliyoruz. İhtiyaçlarımız var. Daha karşılayamadık. Hafta içi erkenden alsalardı bu kararı saygı duyardık. Şu anda sıkıntımız var. Bekliyoruz. Biz de apar topar çıktığımız için maskemize takmadık. Şimdi bir rica almaya çalışacağız malzemelerimizi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Evet. Evet.
Gece 12'den sonra dışarı çıkma yasak olduğu için artık hafta sonuna yatırım yapıyoruz.
Malzeme bir şey doldur la doldur.
Yok tutalım zaten.
Tamam düzelt düzelt, sıkıntı yok.
Sen burada dolanıyorsun, ben buradayım. Ne yapıyorsun?
Abi poşet.
Efendim bayağı bir yüklü alışveriş yapmışsınız. İyi akşamlar diliyoruz. Hafta sonu hazırlığı mı?
Sokağa çıkma yasağı hazırlığı. <laughs> Kolay gelsin.
Kolay gelsin efendim.